Gelinlerin puanlarını kullandılar. Şimdi senden tahminlerini alacağım. Acaba 150.000 TL'ye en yaklaşan gelinim kim olacak yarına kadar? Yani yarın büyük gün artık 150.000 TL içinizden birinin olacak.
Evet.
Şimdi tahminlerini alacağım. Kim düşük puan vermiştir bugün sana?
Hmm.
Nisanur mu?
Nisanur'u düşünüyorum.
Neden?
Ya 3 gündür sustu sustu. Bugün ben de bayağı bir çenesi açıldı. Şaşırdım açıkçası.
Olumsuz eleştiriler yaptı diyorsun.
Evet. Ravza'dan da bekliyorum sanki. Çünkü hiç konuşmadı.
İkisinden biri.
Genelde de beğenmedi. Yani genelde benle çekişiyordu 3 gündür. Bugün birazcık sanki durgundu. O yüzden ondan da bekliyorum.
Yüksek puan?
Yüksek puan Esin olabilir belki.
Esin olabilir. Kimin puanı ile başlamak istersin? Ben gerçekten merak ediyorum bu arada puanları. Günlerdir çünkü sana strateji yapıyorsun. Kendi gününe oynuyorsun diyorlar. Bakalım şimdi onlar strateji yaptı mı seni puanlarken?
Göreceğiz bakalım.
Kimin puanı ile başlayalım?
Gülistan'ın puanıyla başlayalım.
Hadi bakalım Gülistan, senin puanına başlayalım.
Benim sana puanım 1.
Çok şaşkınım gerçekten.
Neye bir?
Evi, çeyizi, karşılaması hepimizi eleştirdi kendisi. Aynı şekilde beni de eleştirdi. Karşılamama düşük demiştin. Hani diğerleri daha cafcaflı karşılamalar yapmıştı. Bana düşük dedin, senin karşılamanı bugün gördük. Salonunu hiçbir şekilde beğenmedim. Yani o kadar karmaşık ki mermerler, bohemler hiçbir şekilde güzel değil.
Şu an yorum bile yapamıyorsun. Farkında mısın? Neyi beğenip beğenmediğini bile dile getiremiyorsun gerçekten.
Salonunu beğenmedim. Yatak odanı da beğenmedim.
Çok şaşkınım sana.
Yatak odanı da beğenmedim. Mutfağını da beğenmedim.
Ya ben bu puanı kabul etmiyorum.
Ve
Ben sana verdiğim 3 puan için çok pişmanım.
yorumlarım
Pişman mısın?
Aşırı derecede. Çünkü ben onun çeyizini beğendim. Ya ben senin çeyizine hakim olabilirdin dedim.
çeyizini beğendim.
Ben sana çeyizimle alakalı bir şey demedim ki.
Yarın görüşeceğiz dedin.
Ben çeyizlerimizi yarıştırdık ama bu ne arkadaşım?
Mesela şu an ben senin sadece çeyizine ve yaptığın yemeğe, sunuma asla puan vermeyeceğim.
Hiç vermeseydin. Hiç vermeseydin.
Öyle bir puan olsaydı hiç vermeyecektim aslında.
Neden verdin? Neden verdin?
Yani neye bir verdin günün sonunda?
Neye bir verdim? Yaptığı yemeklere, oradaki tabaklara asla değil.
Sunum masasına yani.
Sunum masasına ve yapılan emek çeyize puan verdim açıkçası.
Yöresel lezzetlere.
Hani biraz önce vermedin ya çeyizde şimdi.
Hayır, çeyize, emeklere puan verdim.
Emeklere.
Yani çeyizini ve yemeklerini asla eleştirmem.
Yani o zaman yarım yarım mı puan vermiş oldun?
Yemeklerde de bu arada hani hepsini emeklere saygı duyuyorum. Orası da apayrı bir konu ama hep elma, sunumda elma, yemeklerde elma.
Beğenmedin yani.
Beğenmedim, kesinlikle beğenmedim.
Peki.
Çok karmaşık.
Beğenme.
Tamam.
Bir sinirlendin gibi hissettim şu an.
Yani sen de nasıl
Ya aşırı derecede sinirlendim. Ben de onun evinde beğenmediğim parçalar oldu ama ben getirdim zaten.
ama dile getirebilirdin. Mesela hayır
Mesela ben kocaman şeyle magnolia yedim.
ama beğendim dedin.
Senin mutfağında halıyı beğenmedim dedim. Ama genelini beğendim. Yani hiç beklemiyordum Gülistan'dan böyle bir şey.
Yani zaten evinde misafirperver değildim.
Ben de
Mutfakta onca şey yaşadık.
Ben sizin evlerinize o şekilde yorum yapmadım. Tamam sert çıkmış olabilirim ama ne bileyim bu değil ya.
ama mesela şu şekilde
Her ne olursa olsun şu an herkes misafir.
Benim hakkım bu değil. Ben sizi sonuçta evimde ağırladım mı ağırladım. Bir şeylerimden yiyip içtiniz mi içtiniz arkadaşlar. Bir mi?
verdiğim puan işte onlar
Onun için vermiş ya bu puanı
Su
için verdim.
zaten.
parası mı?
Su parası mı? O ne demek?
Sanki yiyip içtiği şeylerin puanı baksanıza.
Ya parasını mı verelim yediklerimizin, onu mu söylüyorsun? 1 liraya da su alınmıyor artık.
Karşılamamı bile beğenmemiş.
Neye verdiğimi söyledim zaten. Karşılamanı
Ben şu an bazı şeyler
4 yıl önce de
beğenmedim.
için o kadar pişmanım ki, o kadar pişmanım ki.
kalmış.
Gerçekten bazen vicdan yapmamak gerekiyor. Dün iyi puanlar aldın, o seni motive etti büyük ihtimal.
Demek
Bugün birinciliğe oynadın.
ki güzel şeyler yapmışım ki yüksek puan vermişsiniz.
Resmen oynadın. Ben ilk defa bir şeyler tattım senin evinde. Benim de yemediğim, mesela damak tadıma uymayan şeyler oldu. Ama yöreselliğini, emek verdiğin için ekstra bir puan.
Yemeğini eleştirmedim.
Ya eleştirdin ya, bir şey yemedim dedin.
Hayır. Bir şey yemedim demedim ki.
Sinirlendirme beni. Allah.
Sinirleniyorsun şu an gerçek.
Evet sinirleniyorum ve bu değil.
Ya gözlerini böyle belertiyorsun ya.
Sinirlendim çünkü, tamam mısın?
Bana mesela 2 geldi, hiç tepki vermedim.
Yani sana değil. Bugün çenen açıldı bence senin.
Evet, çenem açıldı.
Gitgide de sinirleniyorum.
Gözlerinde de böyle...
Evet.
Şöyle.
Ürküyorum şu an gözlerinden.
Kimin puanıyla devam edelim?
Esin'le devam edelim.
Esin seninle devam edelim.
Beni artık sona bırak.
Benim sana puanım 1.
Senden de bir bir geldi.
Neye puan vermişler ben anlamadım.
Ya da
Yani ben
Neyi beğenmemişler gerçekten?
vermemişler.
sadece yapılan emeğe puan verdim.
Hiçbir şey vermemişler.
Dinlemeni istiyorum.
Hangi emeğe verdin acaba?
Sunumumu hiçbir şekilde beğenmedin. Ne kahve sunumumda tatlımı yedin, ona laf yaptın bir. İkincisi işte hamur işi diye konuştun. Bugün bakıyorum ki kendin de yani 5 çeyiz menüleri hazırlamışsın. Ben bir fark göremedim. Çeyiz konusunda hakimiyetten bahsettin. Onu da göremedim. Kısacası hiçbir şey göremedim. Bence bu yani.
Yaren, iyi misin?
Yani Gülistan'a sinirlendim, bir sürü şey söyledin. Esin'e hiçbir şey söylemiyorsun.
Yani ne denilebilir ki? Keşke gelmeselermiş o zaman.
Aa. Bu bir yarışma ama.
Yani ben de beklemiyordum bu arada. İki tane bir görünce şaşırdım ama hani
Ne zaman sanatla karşılaştınız ki? Ben anlamadım. Ben sizi sanatla karşılama yaptım. Sizin gününüzde tamam üşüdük. Ben sizleri düşünerek bir semaver yakmışım. Sanatla buluşturmuşum.
Sanatla zaten kendimizle buluşabilirdik Yaren. Zaten kendin diyordun 150 bin için buradayım, her şeyi yapabilirim 150 bin lira için. Ondan sonra bu bir yarışma, kazanmak da var, kaybetmek de var diyordun. Herkese puanlamada özgür yani.
şu an ağlayacaksın ama kendini tutuyorsun gibi hissediyorum.
Çok sinirliyim ya.
Yani bu hafta bir puanı ilk kez görüyoruz. Dördüncü gündeyiz ve üst üste geldi. Anlıyorum yani çok haklısın ama eğer bir şey söylemek istiyorsan bence söylemelisin.
Ya aslında bekliyordum çünkü onların tarzı olmadığı için yeteri kadar eleştiri yapacaklarını düşündüm. Ama bu da değildi bu sanırım.
Ya ben zaten bu arada kendi adıma bir puanları hiç sevmiyorum.
Bunun tarzla hiçbir alakası yok.
İkileri de sevmiyorum ama herkes her zaman söylüyorum istediği puanı kullanmakta özgür. Hiç kimse kimseye müdahale edemiyor maalesef. Çok haklısın. İki tane bir üst üste gördüğünde sinirlerinin bozulması kadar normal bir şey de yok ayrıca. Ama bilemiyorum, ben de bazen söyleyecek bir şey bulamıyorum. İstersen diğer kutuyu açalım. Başka puanları da bir görelim.
Olur.
Üzerine yine konuşacağız.